Sizlerle hiçbir mod yüklemedim. Neden yüklemedim? Çünkü bu sefer normal oynuyorum ya. Modlarla çok kasıyor. Mesela bir modla karakteri şöyle duvara vuruyoruz ya, kan filan çıkıyor ya. Ondan çok şey oluyor. Neyse biz hallederiz. Evet arkadaşlar, bugün oyundaki her şeyde sağlamlık testi yapacağız. Mesela silahlarda sağlam mılar, güçlü müler? Mesela zırhlarda. Zırhların zaten koru, koruyabiliyor mu? İlk silahımız pompalı. Pompalı güçlü silah. Şimdi bakalım. Hiçbir şey olmuyor iki zırhta da. Ama yeşil zırhta ileri sürükledi. Siyah zırhta tık yok. Şimdi diğer bir silaha geçelim. Ve sıra bu silahta. Pompalıya benziyor ama sıkalım bakalım. Bence pompalıdan daha güçlü. Evet. Bugün oyundaki her şeye sağlam. Of, bu silah çok güçlü arkadaşlar. Tekrar sıkayım isterseniz görmeniz için. Bakın hatta kan da çıkart. Çünkü elime sıktım yanlışlıkla. Normalde çok sürüklüyor. Normalde çok sürüklüyor ya. Evet. Başka bir silah deneyelim. Mesela otomatik silah var. Adamı direkt boğaşat ediyor. Gerçekten çok güçlü silah ya. Şuradan adamın burasına bile sıksak adamı sünnet eder yani.
Sana adamı bir saniyede öldürdü. Ve şimdi bir şeye geldik. Mod yükleyeceğiz, evet. Moddaki silahları, karakterleri, her şeyi deneyeceğiz. Moddaki karakterleri falan. Ve buraları size göstermeyeceğim çünkü modları kurmak biraz zor oluyor. Böyle soso moda falan girip çıkmak. Neyse, bay bay. Burayı size göstermeyeceğim. Herhalde ke kesmişimdir. Evet arkadaşlar, şuradan da görüyorsunuz mod yükleniyor. Soso mod zaten yüklendi. A bir F dokuz bin altı yüz seksen altı sekiz B iki E neyse W falan diyor orada. Ee, o şeyin yüklenmesine az kaldı. Evet arkadaşlar, sonunda yüklendi. Melon Playground. O. Arkadaşlar bugün demek ki modsuz oynuyormuşuz. Evet arkadaşlar, biraz da Roblox oynayabiliriz. Arkadaşlar internet gitmiş. Sürekli bir tek bizim başımıza gelmiyor. İnternet neden gidiyor ki? Neyse, Melon Playground'da tekrar gör görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, Melon Playground'la tekrar karşınızdayım. Az önce bir, bir saniye falan düşündüm acaba yüklenir mi diye Roblox'ta. Neyse. Evet arkadaşlar, sağlamlık testimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer de kılıçlardan falan devam edelim ya. Bakalım mızrak mesela. Şöyle gelsin mızrak. Oy böyle gelmesin. Şöyle bir şey yapsam. Allah! Bırak lan mızrağı. Abi mızrak delirdi. Al. Gerçekten zırhtan da saplanıyor mu? Oha! Yok! Bu nasıl zırh? Tüh senin zırhına. <coughs> Neyse. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz.